Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok tatlı bir unicornlu sulu defter yapacağız. Evet, bir önceki aylarda yapmıştım yine sulu defter ve çok beğenip çok izlenmişti. Bir de slime'lı defter yapmıştık. Bu sefer de böyle güzel bir unicornlu sulu bir defter yapacağız. Umarım güzel olur. Hiç denemedim videodan önce. Sizlerle birlikte yapacağız. Haydi hazırsanız başlayalım. Ama ondan önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi gelin sulu defter yapımımızın malzemelerine geçelim. En önemli malzememiz burada çıt çıtlı poşetimiz var. Genelde ilk yaptığım sulu defter videosunun yorumlarında çok yorum gelmişti. Poşetle yapalım ya da başka bir şeyle olur mu diye. Ama arkadaşlar gerçekten bu çıt çıtlı poşetlerin yerini tutmuyor. Çünkü bunlar daha sağlam ve normal poşetten daha kalın olduğu için patlamaz. Yani daha uzun ömürlü olur bence. O yüzden çıt çıtlı poşet kullanmak bence daha iyi olur. Ve diğer malzemelerimiz burada pembe bir defterimiz ve burada ise çok tatlı bir sarı renkte kağıdımız var. Güzelce sulu kapağımızı bunun üstüne yapacağız ve üstüne unicorn çizip bunu güzelce yapıştıracağız ve çok tatlı bir sulu defter olacağını düşünüyorum. Hadi hazırsanız başlayalım. Ayrıca makas, bant, yapıştırıcı ve kutumun içinde de sim boncuklar var. Onlarla da süsleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, ilk başta defterimizi alalım. Bu sefer farklı bir şekilde yapacağım. Bantımdan minik bir şey kestim ve bunu çift taraflı bant haline dönüştüreceğim. Yani şu şekilde biraz kıvırıp şöyle rulo yapıp ve çift taraflı bant oldu. Zaten bu tarafları görünmeyecek. Kağıdımızı yapıştırdığımız için ortada sadece unicorn olacak ve sulu defterimizin oradan görünmesini sağlayacağız. Şuraya bu kenarlara da yapıştıracağım bu banttan. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bantlarımı çift taraflı bir şekilde köşelerine yapıştırdım. Yani dik ya da yatay yapıştırmanız fark etmez. Şimdi poşetimizi normal şöyle yapıştırıyoruz. Ve evet, oldu. Evet, yapıştırdığımıza göre görmüş olduğunuz üzere bakın çıkmıyor poşetimiz. Tabii ki bunu daha sağlamlaştıracağım ama şimdi içine suyu ve pullarımızı falan koyarken daha rahat olması açısından bu şekilde bantlarla sabitledik. Şimdi içine birazcık su ekleyeceğim. Çok az su ekleyeceğim çünkü çok sulu bence çok ağır oluyor kapak ve hafif olması için birazcık su ekleyeceğim. Ve boncuklar ekleyeceğim. Çok az da sim ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, çok az su koydum içine. Bir çay <laughs> bardağından yani biraz daha az kullandım. Dibinde zaten su kaldı bardağımın. Bu şekilde suyumuzu koyduk. Şimdi sıra geldi içine biraz sim ve biraz da boncuk atmaya.
Evet, şimdi biraz göstereceğim hemen. Birazcık boncuk aldım bir kapak ve bunun <laughs> içine boşaltıyorum. Bence boncuk atmaz, böyle minik boncuklar çok tatlı duracaktır. Biraz da sim atacağım çünkü böyle pırıl pırıl parlamasını istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi içindeki boncuklar çok güzel oldu bu arada. İçine birazcık simi ekleyeceğim ama böyle minik kapağını yine koydum. Ve içine döktüm. Başka renk eklesem mi bilemedim ama biraz da mor ekleyeceğim sanırım. Evet arkadaşlar, biraz da mor sim ekledim. İçine böyle düştü ama şurada biraz <laughs> gri sim kaldı. Onu yayacağım sonra. Şimdi ağzını kapattım. Evet arkadaşlar, buraları iyice sabitledim. Bu arada iki tane bant yine böyle çift taraflı yaptım. Bunları şimdi şuralarına, köşelerine yapıştıracağım. Ve bu arada burasını iyi bir şekilde <laughs> kapattım. Ama yine de sızdırmaması için bantla geçeceğim. Ama şu anlık bir sıkıntı yapmadı. Bu arada azıcık da hava bıraktım. Çok az bıraktım ama. Çünkü su ve boncuklar <laughs> daha rahat etsin diye. Evet. Şu şekilde kapatıyorum. Ve buralardan tekrar bantlayacağız. Daha sağlam olması için. Şimdi gelin hadi sabitleyelim. Buraları full ağız kısmına bantlayalım. Evet, uzunca bantımı kestim ve artık yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> sulu defterim bitti. Şu anlık böyle. Bence diğer, yani ilk yaptığımdan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Artık deneyimledim. Çünkü buralardan güzelce bantladım şu astımı. Sonra da tekrar buraya sabit kalsın diye tekrar bantlarla sabitledim. Eğer buranın görünmesini istemiyorsanız bir sayfayı şöyle şu şekilde kapatılabilir. Ama ben şu an onu yapmayacağım. Hadi gelin şimdi unicorn'umuzu çizip keselim ve artık bitirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çizdim ve şimdi güzelce keseceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere kestim unicorn'umu. Bu arada arkasında kağıt vardı, onu da çıkarttım. Böyle minicik bir pay da bıraktım şuralardan bantlarım tekrardan diye. Şimdi bunun arkasına kuru yapıştırıcımla sürüyorum ve direkt üstüne yapıştıracağım.
Evet arkadaşlar, bitirdim. Hazır mısınız bunu <laughs> görmeye? Gerçekten çok ama çok tatlı oldu. Ben biraz havalı bıraktığım için, yani içinde biraz hava olduğu için bu şekilde içinde rahat rahat gidip geliyor su. Yani boncuklarımız da hareket içinde, bence çok tatlı oldu. Şimdi bu biraz sade göründü gözüme. O yüzden renkli keçeli kalemlerimle böyle minik minik kalpler çizeceğim. Çok minik ama böyle noktalar da yapacağım. Hemen süsleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere kalplerle süsledim. Bence çok ama çok şirin oldu. Bence siz de denemelisiniz bu tatlı unicorn defteri. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram adresim kitabımda takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.